Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar Pet Simulator X oynayacağız. Hemen oyun, arkadaşlar oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar. Kamerayı şuraya alacağım. Ay yanlış yazdım ya. Evet hemen giriyoruz arkadaşlar. Sizler için bir sürü arkadaşlar puan kastım. Ve arkadaşlar bayağı bugün fazlasıyla kutu açacağız arkadaşlar. Sizin için bayağı kastım. Bir sürü kutu kırdım. Bir sürü her şeyi yaptım arkadaşlar. Bugün bir sürü kutu açacağız gerçekten. Hemen arkadaşlar şöyle kamera ayarlayayım bir arkadaşlar şunu. Yandan da genişleteyim. Alta da genişleteyim. Tamam. Böyle sizin için sorun yoksa videoyu böyle çekmeyi planlıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah, oyun ne oldu? Oyuna bak, bug girdi galiba. Lan dur. Basayım bakayım. Heh. Evet arkadaşlar şimdi düzeldi galiba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon falan bir sürü şey kastım. Şunlardan bir sürü açacağız. Galaxy Fox çıkarmaya çalışacağız. Ve Red Full'e çıktı. Güzel arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir tane daha açtık ve yine Blue Full'e çıktı. Daha demin Red mi çıkmıştı? Evet. Ve arkadaşlar Galaxy Fox'a çok az kaldı çıkması için. Jelly Alien çıktı. Ortadakinden hiç çıkmadı arkadaşlar bana, gerçekten çok gıcık bir durum. Bir tane daha açıyoruz. Ve o. Bakayım da. Hemen şu petlerimi çıkartalım. O pete bakmak istiyorum. Nerede? Kaç gibi? Hemen bakalım. Nerede? Lan göremiyorum ya. Şöyle çıksın bakayım. Havalı. Güzel. Evet. Devam ediyoruz ve bundan çıktı yine. Arkadaşlar hızlıca ne, ne geldiğini görme şansınız var. Böyle envanterinizi boşaltıp açarsanız ne çıkacağını hemen görüyorsunuz. Ve yine aynısından çıktı. Evet, bakalım şimdi ne geliyor, açamadık. Evet arkadaşlar olsun. Şu petlerimizi hemen geri yerine koyalım. Ne kadarmış? Gold mu? Hmm, alien parasite. Ben bunu hangisinden çıkarmışım ya? Alien parasite hangi kutudaydı? He. Bana gold Gold'undan bakayım, bir tane açayım belki. Aç, onu da açamıyorum. Puh ya. Hemen arkadaşlar şimdi yetmiş iki şeyden kastım. Bayağı açacağız hemen. Işınlanalım Christmas Event'a.
Vallahi. Ha, bu da çok fazla istiyor vallahi, onu da kıramayacağım diye düşünüyorum. Hemen açıyoruz arkadaşlar birincimizi ve görmüş olduğunuz gibi Festive Elf çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane daha açıyoruz ve Rudolph çıktı. Evet. Böyle yakın ekrandan açacağım. Bakın ne çıkacağını görün siz. Festive Elf çıktı arkadaşlar. Tekrardan açıyoruz ve yine Festive Elf çıktı galiba. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Ve Legendary çıktı. North Pole Wolf. Galiba yine Rudolph çıktı. Süper. Arkadaşlar şu Huge Cat'ten çok istiyorum. Vallahi çok tatlış bir şey böyle kare kare. Çok seviyorum. O yüzden onu da çok istiyorum vallahi. Umarım ondan da bu videoda çıkartabiliriz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar chat benden de oldu. Bir sürü bende var. Bir sürü North Wolf çıkmış bu arada. Ve yine festival. H N H. Ne ya, kod mu bu? Bir tane daha açıyoruz. Ve bak, pro olduğumu görünce hemen adam bana trade attı. Arkadaşlık attı. Ne oldu? Senden daha zenginim lan. Git lan. on üç tane pet çıkartmışız. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Bayağı pet çıkartacağız bu bölümde diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu şunlar çok süper yani. Şu ikisini çok seviyorum. Şu da çıksa süper olmaz. Vallahi bir tane daha açıyoruz. Festival çıktı. Hemen şu petlerimizi geri yerine koyalım. Aa, Gingerbread gelmiş. Çok ilgilenmiyorum o Gingerbread'le. Yine Milo çıktı. İsimleri çok komik geliyor Milo. Ay, bir tane daha çıktı. Vallahi festival dağıtabilirim diye düşünüyorum. Festivalciler çünkü çok şey değil. Ya baksana dört tane festival çıktı şimdi. Ha bak bir tane daha çıktı. Bu ne, bir sürü festival çıkıyor. Bir tane daha festival çıksa oha diyeceğim. Oh çıktı ya. Artık bir tane daha çıkmaz. Değil mi? Heh, bu.
Burada ben beş tane takabiliyormuşum pet. Bunu öğrendim. Ben altı diye biliyordum ya. sekiz tane pet çıkarttık şimdi. Bu zamana kadar. Bir tane daha açıyorum. Daha çok fazla paramız var. Evet. Açıyoruz. Basıyorum arkadaşlar. Bu sizin için gelsin. Ve yok. Bu başka biri için de, evet. Bu tüm izleyicilerim için gelsin. Ve ha yok, bu, bu da başka biriydi. Bu da tüm beni şu anda izleyenler için. Vay. Tamam bakalım. Bu da kanala like atanlar için. Ay be. Kötüymüş. Kanala abone olanlar için. Vay be. Zil butonunu açanlar için. Ay puh. Like atanlar için. Like atanlar için geliyor bu. Ve ulan. Ulan niye çıkmıyor hiçbir şey ya? Doğru çıkıyor iki dakikadan bir. Şuna bak, on sekiz tane daha pet çıkardım. Şu anda envanterim <laughs> festival olmuş lan envanter. Bak festival festival. Hmm. Ay yine festival çıktı. Bu ne biçim iş ya? Dur bakayım. Arkadaşlar ben bunları böyle basıyorum çok fazla. Bunlar birikiyor bir yerden sonra. Ben o yüzden böyle biriktirmeyi seviyorum. Ay tüküreyim. Robux istemiyorum hiçbir şey ya Robux. Bak alttan geliyor. Bastım. Ne envanteri full diyor. Bence de envanter full. Satmadan kötü, hiç sevmediğim petleri bir satmak istiyorum. Kullanmadığım. Bunu da satalım. Evet. Arkadaşlar bu arada boğazım çok fena ağrıyor vallahi. Dileklerinizi sizden bekliyorum. Çok fena ağrıyor arkadaşlar yani. Öksürüyorum iki dakikadan bir hapşuruyorum falan falan. Bir yandan da atlatmaya çalışıyorum. Umarım sizin hastalığınız yoktur. Hastalığınız varsa da şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Bak bu like atanlar içinde. Tamam mı? Bu abone olanlar içinde. Yok. Bu değil. Bu değil. Bunda bir şey yok. Böylesine çıktı. Böylesine çıktı. Artık rare'ları sattıracağım ya. O bunların hepsini videonun sonunda aslında şey yapalım mı? Hepsini böyle koyalım. Hepsini fuse'layalım. Neler gelir acaba? <clears throat> Bu da zil butonunu açanlar için de abi. Bu kadar basit. Evet. Festival çıktı. Bir tane daha açıyoruz ve festival çıktı. Ben de bunlardan kaç tane festival var ya? Rudolph çıktı. Güzel. Bilmem, çok isterseniz belki bu petleri dağıtabilirim. Yani en ana petlerimi değil de mesela bu Rudolph'tur, Northwolf'tur, Polworth'tur, onları falan filan. İşte bilirsiniz. Yine festival çıktı. Vallahi arkadaşlar bir sürü kutu açtık. Bu arada arkadaşlar bugün sizlere bir soru soracağım. Sizce arkadaşlar bugün, hatta videoyu durdura durdura baka baka bakabilirsiniz. Sizce ben kaç tane yumurta açmışımdır arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Yorumlarda sizlere bunu, da, bunu söyleyin. Çok merak ediyorum. Bakalım tahmin eden olacak mı? Ben de videodan sonra gideceğim, sayacağım mı? Kaç tane çıkar? Hmm. Fırlat. İlk olarak şu Rainbow'u götüreceğim, sonra sonra yok. İlk Gold, Rainbow, Dark Matter aynı. Hemen şuna bak, kaç trilyon tane festival film var benim. altı tane koyunca iyi oluyor zaten her türlü. Yani seksen sekizde bassam gelir mi? Geldi. Biri de yok, birine basmayacağım. Gelmez. seksen sekizde bastım. Oha gelmedi. Birle bassam güzel gelir. Aa o da gelmedi. Bu ne biçim iş? altmış üçle bassam mı gelir? Hı, aynen. Let Fully'de basayım, belki gelir. Gelmeyecek büyük bir ihtimal ama. Ha, gelmedi. Blue Fully'yi basayım. O da gelmedi. Tüh. Bunları çıkartalım. Bu arada şunu gold'a basayım mı? Ay, rainbow basayım mı? Bas. Şunları bir fuse'lamaya götüreyim artık.
Rainbow basayım mı diye düşünüyorum şu anda o alien paraside. Adam bana vermişti. Güzel diye düşünüyorum. Fuse buradaydı değil mi? Hmm, Beach. Beach adamın. Fuse. Şu kalabalığı yollamak istiyorum. Çok fazla şey var. Ve bastım. Ne geldi? üç milyonluk astronot cat geldi. Bir daha hepsini basayım. Eğer ki aynısından geliyorsa farklı farklı basacağım. Bastım. Evet, her türlü astronot cat geliyor. altı tane basayım. altı tane basınca Cooper'ın o şey geldi. üç tane basınca <clears throat> şöyle sallayayım. sekiz tane bassak bir sürü pet çıktı. <clears throat> Astronot kedi çıktı. Ulaş arkadaşım bu videoyu istiyorsa ona verebilirim vallahi. Son kalanların hepsini de basalım. yedi tane. Ve yeniden astronot cat geldi. <clears throat> Oh, gitti sandım şu. Hemen gidelim <clears throat> madene. Bassam mı basmasam mı şu an? Şunları deneyeceğim deneyeceğim, en son şunu basacağım, gidecek arkadaşlar. Eğer ki giderse çok ağlarım. Geçti. Ee, çok kötü. Hı, hadi geçti. Bunu bassam bu da geçse hayatta geçmez. Allah yandı. Şunu da basacağım. Geçti. Hayatta bunu basmam arkadaşlar. Vallahi yanar o. Yemin ederim yanar. Ne oluyor lan orada? Adam içine girmiş. Abi ben basmam. Basamam. Abi basamam ya. Impossible. Yok basmam. Basmıyorum. Abi basamam. Şu anda içinizden diyorsunuz değil mi? Hatta şu anda bile diyorsunuzdur. Bas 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 diye. E bassam ne olacak? Ya yansa. Tamam, zaten bunu kullanmıyorum. Evet diyebilirsiniz ama e, yani yansın da istemiyorum. Niye yansın şimdi? E, durduk yere gelip yansın gitsin mi şimdi?
O. Ay şuradan bir sürü kutu açacağım. Öylesine gideceğim, açacağım. Hepsini şeye basacağım. Gold'a. Oradan da Rainbow basarken en azından şunların şey gitmiş olacak. Şansımı denemiş olacağım. Şundan bir sürü açayım. Şundan da açayım. Hepsinden açacağım. Şundan da açayım. Love slime. Abi basamıyorum ya. Abi çok korkuyorum ya. Ne yapacağım? Basamayacağım. Basamayacağım galiba. Ya yemin ederim basamayacağım ya. Bari noob çıkartalım. Noob seviyorum ben. Aa, noob çıktı. <laughs> Noob çıktı ya. yüzde yirmi üçlük noob çıktı. Ha, inek. on peti de koyacağım hepsini Rainbow'la. Ay. Ben zaten Rainbow açmışım ki ben bunları. Tüh, kafama tüküreyim. Bastım. Yandı. Şuna bastım. Bu da yandı. Fire Cat'i bastım. Bu da yandı. Desert Cat'i bastım. Bu da yandı. Ne oluyor lan? Hepsi yanıyor. Bu da yandı. Ve gördüğünüz gibi noob geçecek, evet. O da yandı. Hepsi yandı. Ne biçim iş? E bu ne ya? Şimdi bunu basınca geçecek mi? Ay yüzüne tüküreyim ben seni. Yarım saattir boşuna açıyormuşum. Şunların golden'ı açsaydım ya, mal mıyım ben? Zaten direkt golden var. Direkt gold açayım. Heh. Şimdi gidip çok zorlansam da bunu basacağım. Arkadaşlar burada size taktik vermiş olayım. Şu e, golden'ları koyduktan sonra eğer ki istediğiniz bir peti koymak... Allah. Ne oldu kardeş? Ne oldu, iyi bir haber ver bari. Al astronot cat. Hı hı. Hı hı. O ne? O ne? Anasının nikahı. O ne? Ne? Bedava mı? Hayır. Oh, please. Pet. Hı hı.
Tamam, hiçbir şey kabul edelim. Evet. Hiçbir şey veriyorum sana. Dog veriyor ya. Git ya. Ben o kadar fakir miyim? Ay. Az da alien parazit koyuyorum. Iı, geç gitti. Şimdi basıyorum. Geçti. Geçmemesi lazım. İki tane geçmezse onu basacağım. Geçmedi, tamam. Şimdi bastım. Bu da geçmedi, tamam. Ve bastım alien parazite. Ay geç gitti lan. Anasını satayım, gitti lan. Anasını satayım. Gitti anasını satayım ya. Bu ne ya? Arkadaşlar burada kötü şey söylediğim için özür dilerim. Ay bu ne ya? Abi kafayı yiyeceğim ya. Bari arkadaşlar azıcık mutlu olan diye şuraya şey koyayım. Pet koyayım. on sekizli koy. beş gün. doksan sekizliyi de koy. O çok güçlü bir şey olur diye düşünüyorum. Astronot ketleri koyayım bir güne. Öylesine koyayım arkadaşlar. Şu anda kalbim çok fena kırıldı. <laughs> Gitti canım pet ya. Ağlayacağım. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Dur bekle. Bu da bekle. Ben de hoşça kalın diyeceğim, o da diyecek. Bay bay.